Bir adama 10 kişi saldırır mı?
Ya orantısız güç abi.
Yeter ya her Allah'ın günü.
Teksas'a çevirdiler mahalleyi.
Ne istiyorlar senden şampiyon? Kan davası mı nedir bu?
Yok canım.
Borç meselesi.
Kalle şerifler. Kolay kolay gelemezler bir daha.
Gelecekleri varsa görecekleri de var bundan sonra. Arkanızdayız abiciğim.
Eyvallah, sağ olun.
Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hadi beyler, hadi.
Mahallenin sahipsiz olmadığını öğrendiler böyle.
Mahallemizin adamları abi, yedirmeyelim bu çakallara.
İyi oldu, hallerini bildirdik serseri. Görünce ne yapacaklarını şaşırdılar.
İyi misin?
Ya orada benim bu ayakkabımın altı düz ya. Kaydım, ondan duramadım ayakta. Yoksa ben gösterirdim onlara.
Siz bence doğrudan bir eczaneye gidin. Orada sıkı bir pansuman yapsınlar.
Sizin de elleriniz çok yumuşakmış. Çok hafifmiş. Sağ olun.
Size buranın eli ağırmış ama. Hemen gidin bence, hemen. Kapanmaz o yara sonra.
Doğru. İşte ayakkabımın yüzünden. Neyse ben gideyim. Hadi şampiyon, görüşürüz. Ben mekanı öğrendim zaten, gelirim. Elinize sağlık. Sizin de.
Mahvettiniz adamları. Pa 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 pa.
Hadi gidelim oğlum.
Ya kalayım ben.
Oğlum kahvede işin yok mu senin?
Üf.
Hadi. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Gidelim Ali. Sen hep gidiyorum deyip duruyorsun ya. Bak beraber gidelim. Ya sen burada oldukça durmayacak bu adam. Sana rahat vermeyecek. Ya gitmek en iyisi. Yani ben seni bulduktan sonra bir daha kaybedemem artık. Gerçekten ayrılamam senden. Bak Ali, satayım savayım burayı da evi de, atayım parayı önüne. Kapatayım şu borcu. Sonra gidelim uzaklara, nereye olursa. Ama yeter ki gidelim ha.
Yok. Ben gitmiyorum bir yere. Kalıp bize yaptıklarını ödeteceğim onlara.
İntikam mı alacaksın? Bak, intikam alınca insan rahatlasaydı ben alırdım Ali.
Ya. Bak ondan korkmuyorum, tamam mı? Beni gönderemeyecek o herif.
Bak Ali, başka bir yere gidip yeniden bir hayata başlayabiliriz. Sıfırdan başlayabiliriz. Ya Ali gördün işte burada hiçbir şey yok. Ya çekişme var, yokluk var, kavga var.
Tamam, ben o kavgada varım o zaman. Ya sen pes etmişsin. Haksızlığın en büyüğüne boyun eğdin. Eğme artık, bana da eğdirme. Yanındayım diyorum sana. Bak el ele verelim, evi de tamir ederiz, burayı da adam ederiz, işletiriz. Tam çalışır hale getiririz. Bak kazanırız, yaşarız, onların karşısında dimdik dururuz. Ya eğer biz bir olursak hiç kimse bir şey yapamaz bize.
Neler yaptıklarını gördün Ali. Sen burada oldukça bu dava bitmeyecek diyorum sana.
Ya daha ne kadar yaptıkları yanında kâr kalacak ha? Ne kadar? Ya herif hayatından çalmış. Benim hayatımdan çaldı. Tekin Mirkelemoğlu, ünlü iş adamı. Ya tertemiz ortalıkta dolaşıyor. Ama sen katilsin. Yok öyle bir şey ya, yeter. Yok, ne sen ezileceksin ne ben ezileceğim. Ben artık herkese nasıl bir adam olduğunu göstereceğim. Tamam mı? Ya dövüşeceksen dövüşeceksin. Ama adam yetiştireceksen burada. Adam yetiştireceksin. Sen bugün bana demedin mi can geldi diye? O zaman canlanacaksın. Gene hayata sarılacaksın. Ben buradayım diyorum sana ya. Yanındayım.
Benim için önemli olan sensin. Senin hayatın.
Tamam o zaman ayağa kalkacaksın. Benim için. Bak bunu bana borçlusun.
Tamam.
Görecekler. Hmm. Ne bu?
İçli köfte.
Oh, güzelmiş. Hmm. Hı hı.
Ha gel gel. Yer aç, yer aç şöyle. Aa, yer aç, yer aç.
Ne güzel kocaman.
<laughs> Şimdi bak Ali. Bunu böyle Allah. Böyle buradan koparıyorsun. Sonra üstüne basıyorsun tereyağını şuradan. Ondan sonra biraz da tulum koyduk mu?
Oh.
Al bakayım. Hadi.
Ay sıcak.
Dikkat et, çok sıcak.
Hı. Hı hı.
Siz diyettesiniz biliyorsunuz.
Aman ne olur benim keyfime ilişmeyin bu gece ya. Ya ben hayatım boyunca hayalini kurduğum sofrada oturuyorum ben ya. Bak baba, oğul karşılıklı Neyse ya boş. Boş verin bu gece huzur. Hüzün yok bu gece.
Dolduruyorum.
Ha olur. Nedir?
Şalgam suyu.
Ne olur?
Ya bir kere de şu masadaki bir şey bil ya.
O kadar da değil biliyorum. Haydari, Köpoğlu. Değil mi? Sen yaparsın bunları. Evet. Ya?
Yapar.
Nasıl? Beğendin mi?
Ya ilginç.
Ya şampiyon, bir gece de şey yapalım ya. Böyle kum kapı, ha? Böyle ince sazlı falan.
Yakışır.
Oley be, eğlenceye gideceğiz.
Oğlum, atlama öyle her şeye sen, davet edilmeden.
Davet olur mu hiç kızım ya? Biz artık bir aileyiz, akraba gibiyiz değil mi?
Evet, aile olduk. Hatta abim bile var.
Ya gerçekten biz ne kadar güzel olduk böyle hep birlikte. Yani her şeye rağmen bir arada olmak çok güzel.
Gel bakalım. Evet Ali. Bak bakalım şuna.
Oo, bu sefer ne diye sorma, ye. Ama dikkat et, çok acıdır.
Ne diyorsun kızım sen ya? Şileli bu, şileli. Acıya alışkın. <laughs>
Bayağı güzel.
Çok çok acı. Yandım.
Al su iç.
Acı. No.
İster misin? Bak çok acı, dikkat et. <laughs>
Efendim?
Aslı ne haber?
İyidir. Ailece kebapçıdayız. Ali'nin burada kalma kararını kutluyoruz.
Öyle mi? Ne güzel.
Süper değil mi?
Telefonuna ulaşamıyorum da.
Ha telefonu eks oldu. Tekin amca sayesinde bugün ciddi badireler atlattı da.
Telefonu verebilir misin?
Tabii hemen veriyorum.
Bütün gün sana ulaşmaya çalıştım. Telefonum bozulmuş.
Evet, parçalandı.
Cana gelecek mala gelsin.
Ne?
Neyse. Olan biteni öğrendim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ali çok üzgünüm.
Ben de.
Konuşmamız lazım.
Hemen artık konuşmak istemiyorum.
Ali lütfen.
Yani ne konuşacağız zaten? Zaten gerçek ortada.
Yarın buluşalım, tamam mı?
Tamam. Kaçta? Tamam.
Tamam. Tamam, yarın görüşürüz.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Şalgam suyu. Evet.
Pam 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 pam. Tak. 5, 3, 2, tek. 5, 3, 2, 5, tek. Tek. Hop, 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 hop. 5, 5, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 5, 2, 2, 2, 2, 2, tek, tek, 3, tek, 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 2, 2, 5. Bravo. Daha iyi olacak, daha iyi olacak. Hadi bakalım bugünlük yeter.
Aferin aferin, iyisin.
İyi iyi, daha iyi olacak.
Şampiyon. Coştun gene bakıyorum ha, aşka geldin.
Olsun artık o kadar.
Aman, aman. Şükürler olsun. Çok şükür, çok şükür. Ya aslında ben de diyorum ki, yani bu yaştan sonra ben de bağlanayım kalayım bir yerlere ya. Yani gemilerde iş zor benim için artık. Emekliliğimi isterim, bir işin ucundan tutarım, ne bileyim.
İyi olur tabii de ne yapacaksın?
Vallahi bilmiyorum şampiyon ya. Böyle büfe müfe falan gibi bir yerler açarım belki ya. Yani belki işi büyütür, yemek işine falan girerim. Ha? <laughs> Ama tabii önce bir emekli ikramiyemi bir alayım elime.
Hayırlısı.
Ondan sonra bakacağız artık.
Hayırlısı inşallah.
Ha, geldi bizimki.
Selam.
Oğlum neredesin lan sen? Hani bugün evle ilgilenecektin?
Tamam hallettim işte. Buldum bir usta. Bugün çalışmaya başlayacak.
Hadi ya. <laughs> Şampiyon görüyor musun bak? Bizimki ne işler beceriyormuş.
Haftaya da biter dedi.
<laughs> Vay.
Para?
Hem bir avans verdim tabii.
Nereden buldunuz parayı?
Tamam ya şampiyon, sen de dibine dar ekme ya. Üzümünü ye bağını sorma.
Ya anne bak yoksa...
Ya o herif de bırakacak değildim paramı.
Tamam, tamam, tamam. Lütfen birbirinizi üzmeyin.
Tamam neyse bak benim işim var. Telefonumu tamire bırakacağım.
Tamam hadi güle güle. Kolay gelsin.
Dikkat et.
Salon soğuk olmuyor mu geceleri? Niye orada kalıyorsunuz ki?
Hallediyoruz biz Veysel, sen takma kafana.
Bizde kalsanıza bir süre. Vallahi şahane olur.
Merhaba.
Merhaba.
Ne anlatıyor yine heyecanlı heyecanlı?
Yok canım, bir şey anlattığı yok çocuğun.
Spor salonu soğuk olur. Bizde kalın diyorum. Ya anne bir şey söyle, kalsınlar ya. Hem odamı da veririm sana. Dükkandaki koltuktan daha rahat.
Veysel baskı yapma insanlara.
Hem akşam televizyondan boksu seyrederiz.
Veysel dedim.
Aman be iyi.
Yani size kapımız her zaman açık biliyorsunuz.
Ya biliyoruz tabii, sağ olun. Ama biz salonda idare ediyoruz Ali ile. Sıkıntı yok, merak etmeyin.
Veysel size çok düşkün, Ali'ye de. Gideceksiniz diye ödü kopuyor da.
Korkmasına gerek yok. Artık buradayız. Nesrin Hanım, siz içeri geçin lütfen.
Neredeler çabuk söyle.
Ya olay çıkarma, defol git.
Neredeler diyorum sana. Kızım nerede? Ali nerede?
Ya kızından haberimiz yok. Ali'nin de onunla bir ilgisi kalmadı artık. Bak Tekin, yeter artık, yeter. Bas git. İnsanın başını belaya sokma.
Bak söyle. Söyle yoksa polise haber veririm, o serseriyi içeri tıktırırım.
Bağırma burada, kızından haberimiz yok.
Aman aman sakın.
Nerede saklıyorsunuz? Bulup çıkaracağım sizi, pişman edeceğim.
Ya laf anlamıyor musun sen be?
Vay şerefsiz.
Biliyorum beraberler.
Ali her şeyi biliyor. Merak etme, yaklaşmaz artık senin kızına.
Derin kayıp Şahin. Eğer oğlunla bir ilgisi varsa, eğer oğlun aklını çelip de kızımı kaçırdıysa...
Ali ile hiçbir ilgisi yok bunun. Ali bizleydi hep.
Kes sesini! Sana inanacağım mı sanıyorsun?
Ya yaptıklarınız yetmedi mi ya? Rahat bırakın artık bizi.
Tamam Aslı, tamam. Gir içeri.
Ya uzak durun bu insanlardan ya. Derin evine döndü. Ali umrunda değil. Bırakın yakamızı ya.
Seninle de hesaplaşacağız.
Elinden geleni ardına koyma.
Aslıcığım tamam.
Son kez soruyorum. Ali nerede?
Uzattın ama.
Derin. Evet ben babasıyım. Kaza... Ne kazası? Derin iyi mi?
Ne olmuş Derin'e?
Nerede? Hemen geliyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ne olmuş? Kaza mı olmuş? Derin iyi mi? Ne olmuş?
Bırak!
Ya Tekin amca ne olmuş Derin'e, iyi mi? O benim arkadaşım, ne olur bir şey söyleyin.
Arabasını bulmuşlar. Kaza yapmış. Derin ortada yok.
Nasıl yok ya? Araba nerede?
Belgrad ormanlarına çabuk ol!
Ali ne zamandır yok?
Çok oldu, epeydir.
Ya kesin, kesin Derin'le. Şahin abi biz ne yapıyoruz burada? Ne olur gidelim ya.
Gidelim, gidelim.
Tamam bekle, arabanın anahtarını alıyorum.
Hay Allah ya. Şampiyon. Ya Ali gerçekten Derin'le beraberse?
Umarım değildir.
Ne var Bora?
Ben şimdi Ali'nin evinin oradayım.
Ee?
Senin kocan da buradaydı. Bir bağırış, çağırış, telaş oldu ama. Acele acele gitti sonra. Vallahi ben bir şey anlamadım ki.
Anlamamışmış salak.
Bak şimdi de şey oldu. Alo. Alo.
Hadi gidelim.
Ne demek bulamadık? Kızım yaralı olabilir, kan kaybediyor olabilir, hayatı tehlikede olabilir.
Biz de görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Lütfen sakin olun.
Ne bekliyoruz burada anlamadım ki.
Bakın arabada kan izine rastladık. Tahlile gönderdik. Sonuçlar birazdan elimizde olur. Yalnız Tekin Bey, tuhaf bir durum var.
Ne?
Derin. Allah'ım ne olur ya.
Tamam Aslı, tamam.
Ne olmuş ya? Ya Derin nerede? Ne olur bir şey söyleyin. Ne olmuş Derin'e?
Bütün ekip ormanlık araziyi 3 saat boyunca aradı. Hiçbir iz yok.
Ya nasıl yok ya?
Tekin Bey bakın, genç bir kızın bu haldeki aracın içinden çıkıp o kadar uzaklara gitmesi imkansız.
Ne demeye çalışıyorsunuz siz?
Belki de kızınız araçta değildi. Bir başkası kullanıyordu.
Kızım evden araçla çıktı, gözümle gördüm.
Ya kızınızı o araçtan biri çıkardı ya da kızınızın yanında başka biri vardı.
Ali.
Ali kim?
Oğlum.
Yok yok, iyiler onlar. Ben eminim iyiler. Hiçbir şey olmamıştır onlara.
Doğru söylüyor olabilir. O adamın yanında olabilir kızım. O Ali denen adam kızımı kaçırmış olabilir.
Yok artık.
Niye daha önce söylemediniz?
Şimdi söylüyorum ya. Ali Simit denen adam kızımı kaçırdı. Şikayetçiyim.
Ya Tekin tamam saçmalamayı kes artık. Bak başlarına bir şey gelmiş olabilir, yaralı olabilirler. Anlamıyor musun? Bulmamız lazım onları.
Bana bak.
Hey hey hey.
Eğer oğlun yüzünden kızımın başına bir iş gelirse sizi yaşatmam, anladın mı? Yaşatmam!
Ayrılın ayrılın, bırakın da işimizi yapalım. Sakin olun beyler.